Arkadaşlar, dünyanın ikinci en gereksiz kanalına hoş geldiniz. <laughs> Böyle başlamak isterim bir kere de. Şimdi kardeşimle
Doink doink.
Mr. Beast'ten kaçış oynayacağız. Aslında şu Barbarist'i polis de Mr. Beast versiyonunu çevirmişler. O yüzden hadi geçelim. Aa, yanlışlıkla şeye girdim. Bir tane daha çıkacak Roblox diye. Yok, çıkmamış. Hadi gel Nünü. Arkadaşlar ben takma ismi Nünü.
Bekle beni.
Takma ismine ben Nünü koydum.
Hayır.
Gel Nünü.
Hayır, ben açtım orayı.
Baki dost değil yani adı.
Hayır, ben açtığımda sen girebiliyor musun?
Normalde. Aa, sıkıştım.
Adı Wednesday değilmiş benim.
Aa, sıkıştım.
Oy, hopladım.
Arkadaşlar sıkıştım. Nünü bekle. Arkadaşlar reset çektim. Kafam hala orada kaldı ya.
Evet, orada kaldı.
Evet, ben geliyorum tekrar.
Bekliyorum seni buradan.
İnşallah sıkışmaz. Şöyle içeriden gidelim. Bas.
Bas gaza bas. Otaya bas. Bas gaza bas.
Bu Barbaris'i ben bitirmiştim.
Otaya bas.
Mr. Beast versiyonu çıkmış. O yüzden bak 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 bak. Bom. Güce bak. Nünü hadi. Burayı sen yapamamıştın. Aa, ben yapamamıyormuşum.
Ben şimdi kolayım.
Ana Nünü geliyor. Yine yapamayacağım. Geç hadi Nünü ya. 10 saat bekletiyorum bizi ya. 10 saat bekletiyor onu. Bu ne be?
Bekle beni.
Hoppa. Hadi gel. Sen beni bekledin mi? Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Nünü hızlı ol. Zaman bitiyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar düştüm.
Ben de düştüm.
Orada fısıldadım bir şey dedim ama ne dedim, fıs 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 dedim.
Evet. Pıs pıs dedi.
Arkadaşlar bu niye zıplamıyor ya? Bir dakika, zıplama tuşuna F3 basayım. Hop zıplıyor, tamam.
Gitti.
Bastım. Ya bastım ama ya, bastım ama ya, bastım ama ya, bastım ama çıplak çıktın önü.
Evet, ben de bastım ama gitmedi gitmedi.
Gördüm ne seni.
Gülfem desin de. <laughs>
Ha, adını niye söylüyorsun nene? Bak seni alır adını bebek yapar.
Niye kayda bastım bastım.
Ben de basıyorum almıyor. Oyo.
İyi hadi bakalım.
Arkadaşlar olmuyor bura. Bütün zamanımızı burada harcıyoruz.
Evet, olmuyor. Bütün zaman burası yapacağız.
Ya zıpladım. Arkadaşlar ya bu ne biçim şeymiş ya.
Bu ne biçim bir oyun? Başka oyun oynayalım mı?
Evet dur bitir. Bekle. Ben bunu bitirdim, sen de bitireceksin. Evet arkadaşlar şuradan hopbalacık. Ya ama zıpladım ben.
Kenardan gittim. Kenardan da olmadı. Herkes kenardan gidiyordu.
Ya.